Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Gobu. Bugün yine ikizcraft'ın yepyeni bölümü karşınızda arkadaşlar. Ve yanımda Sercan abi var.
Merhaba.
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 Hoş geldin abi.
Aa, hoş buldum. Ne haber?
Sana ne?
<laughs> Ben böyle mi davranıyorum abi sana? Ne kadar ayıp ya.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, ikizcraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün outpost basacağız. Yani villager'ların outpost'unu basacağız. Bugün dedik ki bir karar aldık. Oyunu bitirmeye hemen oynamayalım. Madem seviyorsunuz ikizcraft'ı, daha da devam edelim. O yüzden şimdi biz biliyorsunuz geçen seferde Nether'a falan gittik. Bir de biraz da döndüğümüzde şey yaptık.
Hı.
Sunucuyu açık bırakıp işte ne bileyim maden kazdık. Gereç bir şeyler aldık böyle. Diamond falan bulduk biraz. Hani dedik ki biraz biraz olsa şey yapalım, hani Diamond'a geçmeye başlayalım. Çünkü oyunu bitirmeye odaklı bir seri olduğu için. Hani biliyorsunuz yani Sercan abiye yaptıracağım her şeyi, ben bir şey yapmayacağım. Enayi falan diyormuş. <laughs> Abi o zaman şimdi 15 tane elmasımız var.
Hı hı.
Bir tane demir alsak yeter yanımıza.
Hı.
Setimizi seti elmas. Bir dakika. Şöyle bir ayar yapalım. Bir şey de almak istiyorum. Nerede bu?
Göğüslüklü pantolon yap.
Bir göğüslük bir pantolon. Tamam. Bir göğüslük yaptım.
Alright.
Bir tane pantolon yaptım. Bir de şey yapacağız. Ne yapacağız? Kalkan yapacağız.
Ne yapacağız?
Kalkanımız eskidi çünkü. Şöyle de bir kalkan yaptık mı? Ha! Tamamdır. Şimdi
Tam geri kalan set parçaları nerede? Kafalık. Heh, tamam.
aldım abi. Niye almayayım? Niye öyle şeyler diyorsun? Bir de blok olarak da şunu alsak yanımıza yeter herhalde.
Tamam. Sus.
Bunları oyunu bitirmek amaçlı kullanacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Başka elmas var mı?
Başka elmas yok abi. Hiç yok.
Nasıl yok ya?
Bayağı yok. Enayisin. Hepsini kullandırdım ha.
Bir tane elmas olsaydı şey yapardık.
Ne yapardık?
Büyücü masası.
Büyücü masası ne yapacağız?
Enchant basardık.
İki tane gerekiyor bu arada da. Neyse. Şunları giyelim abi, Allah rızası için. Şöyle giyelim. Şunu da aldık mı? Abi şimdi Villager Outpost neredeydi? Ben aşağıya göremiyorum bu arada, haberin olsun.
Birader en son gezdiğimizde bakayım.
Hangi tarafa doğru gideceğiz? Bana yön belirle.
Dur, ben ekran görüntüsü aldım, bekle.
Nya. Sendeyiz.
Eksi 2000'e 1500.
Eksi 2000. Buradan değil.
Artı 1500.
Buradan gideceğiz. Eksi 2000'e 1500 değil mi?
Ne, sonra gideceğiz işte.
Şöyle mi gideceğiz?
Sollu, sollu, sollu.
Sollu.
Heh.
Tamam abi, sollu gidelim. Seni mi kıracağım ya? Allah Allah ya. Arkadaşlar.
Kıramazsın birader. Ne olur belini kırarım senin.
Nasıl belimi kırarım? Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp. Ben sana hiç öyle şeyler yapayım. Bak içimdesin, yumruğu vurdum mu kendime var ya.
Evet.
Yakarım kendimi bak ha. Kendimi yakarım ha.
Yak lan.
Yakamam ki. Elim kolum sende.
Yak hadi. Hadi yak. Hadi ne olur kendini yak.
Abi yapamıyorum. Ya bana kızma bak. Arkamdan geliyorsun şu anda. Aa! Tamam, bir şey yok.
He, arı vardı, gördünüz mü?
Bir şey yok. Aa.
Bu arada 1000 abone arkadaşlar olunca ne yapıyoruz?
Ya arı dünyasına gitmesek mi abi? Bak zaten arı dünyasını duydukça boynum tutuluyor.
Yo gideceğiz.
Arkadaşlar dün bir uyumuşum var ya, öf diyorum size, efsane uyudum ama kalktığımda çok kötü oldu.
Yo gideceğiz.
Boynum tutuldu.
Hı hı.
Vallahi boynum tutuldu.
Efsane uyudum. Sabah 4'e akşam 4'e kadar uyudu.
Hayır abi şu an zaten saat 6:30 7. Yani 4'e kadar uyumadım yani.
Ha bugünden mi bahsediyorsun sen?
Evet, bugünden bahsediyorum.
Ya ben dün sandım.
Hayır dün değil, bugün. Bugün saat öğlen 12'de falan uyandım herhalde ben. 12-1 gibi uyandım. Değil mi abi, yanlış bilmiyorum.
Hadi lan oradan, bana yazdığın saat 1'i çeyrek geçiyordu.
Sen yalan söylemeye başladın bak iyice. Bak beni kızdırmaya başladın abi.
Bak illa illa ekran görüntüsü mü atalım WhatsApp'ın?
Gerek yok be abi. <laughs> Özel konuşmalarımız var.
Bu arada böyle oynamak çok güzel ya. Baksana telefonla oynuyorum.
Ya cidden mi? Biraz sonra göreceğim ben seni.
Sen koşuyorsun, ben oyun şey yapıyorum, telefon oynuyorum.
Doğru gidiyorum değil mi ben abi? Aladdin şeyine geldik. Doğru gidiyoruz o zaman.
Bak saat 1'i buçukta bana yazmışsın.
Ne yazmışım?
Günaydın diye.
1.30'da yazmışım.
Günaydın moruk yazmışsın.
O kadar geç de yapma ya. Zaten moruksun abi. Yaşlandın artık da. Neyse.
Yaşlandım birader, ne yapalım, 78 yaşında olmak kolay değil.
78 mi? Ben 29 sanıyordum abi seni.
Ha. Yok 55.
<laughs> Abi kaç yaşındasın harbiden?
29 diyor ya.
Doğru söylesene.
74.
Hayır, ciddi ciddi soruyorum ya. Kaç yaşında?
Ben ciddi olarak söylüyorum.
Orman yanıyor, orman orman. Orman yanıyor.
Bir şey olmaz yani, olacak.
Ya söndü.
Birader bu doğanın bir kanunu ya.
Ben de yanıyorum, ben gittim.
Orman yanmalı zaten ya. Yanacak, yenileri çıkacak.
Ne? Ne? Orman mı yanmalı?
Tabii.
Arkadaşlar duyar kasmamız lazım acilen.
Tabii yani doğada ben insanın eliyle olanı söylemiyorum yani, doğal olarak orman yangınları her zaman vardı.
Doğal olarak. Zaten. Doğru gidiyoruz değil mi abi biz?
Hatta bazı ağaçlar için mesela çam kozalakları sağa sola sıçrıyor ya, bazı ağaçlar için iyi bile orman yangını. Daha çok oluyorlar çünkü.
Aslında evet ama bence oksijenimizin eksilmesi ve ağaçların yanması veya hatta sökülmesi çok kötü bir şey.
Birader ben insanlıkla ilgili bir şey söylemedim.
İnsanlıkla alakalı bir şey söylemiyorum zaten abi. Genel olarak konuşuyorum. Ya ne oldu? Ha.
Normalde yani doğal olarak olan yangınların ardından oluşan ormanlar daha büyük oluyor.
Aslında evet. Ama biz fidan diktik. Yani arkadaşlar o yüzden bak kesinlikle boş bir yer gördüğünüzde fidan dikmeyi unutmayın. Ya en kötü bir tohum bile olsa hani ya bakmasanız bile dikin. Yani yağmur falan yağıyor. Kıştayız zaten. O kendi kendine büyür be. Değil mi abi? <laughs>
Yo, büyümeyecek. <chuckles>
Ya niye böyle davranıyorsun sen? Doğru gidiyoruz değil mi abi biz?
Doğru doğru. Yürü.
Kaça kaçtı? Ya ne sus sus! Aa!
Eksi 2000'e artı 1500.
Eksi 2000'e artı 1500.
Aha.
Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım mı? Biz hemen fıtı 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 bir yürüyelim. Zaten burayı hızlandırmış şekilde görersiniz. Görersiniz mi? Görürsünüz siz.
Görersiniz mi?
Benim diksiyon kursuna gitmem lazım. Herkes diksiyonum düzgün olduğunu söylüyor ama ha, değil. Neyse. Arkadaşlar biz buraya hemen hızlı hızlı bir gidelim. Siz zaten hızlandırmış şekilde göreceksiniz. Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun?
Hiç.
Ne kadar ayıp ya. Ne kadar ayıp ya. Hadi arkadaşlar elimi şıklatıyorum ve video hızlanıyor.
Yere mi bakıyorsun şu anda?
Evet.
Güzeldi.
Arkadaşlar biz sonunda outpost'u bulduk ve hani savaşa başlayacağız abi. Abi sendeyiz abi.
Biraz yaklaşırsan vuracağım.
Abi vur.
Heh. Heh.
Vur abi. Hah.
Heh.
Vur vur vur. Hayırdır oğlum lan, hayırdır lan. Hayırdır lan.
Onu da bulabildik he.
Bizim golemi de kaçırmışlar. Abi bu nasıl outpost ya? Bula bula bunu mu bulduk biz? Bula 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 bula.
Ne bulacaktık? Ne istiyordun?
Ha şurada da var. Dışarıdakileri bir halledelim abi. Vur.
Outpost bulmuş da bulunuyor ya.
Vur. Helal be sana abi. Helal be sana. Vur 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 vur. Hop. Bunlar enayi abi. Vuramıyor bunlar. Helal be sana. Aha. Birbirlerine vurdular.
<chuckles> Arkamıza geçti bu arada.
Vur abi.
Mouse'u oynatmazsan.
Oynatmıyorum mouse.
Koçum.
Sadece yürüyorum.
Yürüyünce de oynuyor işte mouse.
Tamam hiç oynamıyorum hadi. Bunlar çok fazla olmaya başladı. Bir daha vur abi. Vur abi. Vur abi, helal be sana. Vur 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 vur. Savaş! Vur. Keşke ben de vurabilsem. Hadi abi bir tane daha. Helal be sana. Hadi be. Tava vurdun tava. Vur. Son iki.
Vururum birader, ne oldu? Zaten bu iki safta hiç tavuk yemek yiyemiyorum bir türlü.
Tavuğu ne yapacaksın ya? Bunlar bana vuramıyor bu arada. Tamam öldüler. Başka arkamızda bir tane daha var.
Kalkan mı çekiyorsun sen?
Kalkan çekmeden de vuramıyorlar. Bak hiç dokunmuyorum şu anda.
Allah Allah, hasar yemiyor muyuz?
Galiba yemiyoruz şu anda. Niye öyle? Buna da vur abi.
Bilmiyorum.
Vur. Vur.
Ben sen kalkan çekiyorsun sanıyorum.
Yo şu an çekmiyorum. İleride de var ama önce bir şu outpost'u bir çalalım biz arkadaşlar. Bizim artık. Bizim elimizde. Adam olacağız. Tokmağı bir kodum kafanıza var ya. He? Bunun içine ooo demir, ekmek, arbalet.
Ne? Çakma kafa.
Bir de yok elmas yok.
Elmas var mı?
Şeye geçsene abi, tecrübeyi basalım kendimize.
Tüh ya, elmas olsaydı şey yapardık.
Sen bastın ama level atlamadık sanırım.
Ne oldu?
Abi aşağıda 1, 2, 3.
15'er olduk.
Yo ben 8 level'ım.
Allah Allah, ben niye 15?
Atladım aşağı.
<gasps> Lan bu ne?
Abi vuramayacaklar bize eminim ya. Baksana bir sıkıntı var böyle. Vur hepsini vur. Ben ortalarında kalıyorum. Hepsine kalkan çekiyorum abi.
Yürü yürü yürü.
Birader bunlar biraz çoğaldı mı?
Abi galiba. Galiba evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şu bayraklı öldürelim mi bayraklı?
Bayrak değil mi öldürelim? Öldürelim hadi.
Hakan. Tamam. Onu bir öldürelim. Onun bayrağını bir alalım birader. Kalkanımıza koyarız. Artı.
Aa, gönüllü sürgün aldık abi.
Kötü kehanet geldi şu anda. Hadi bir köye gidelim de köye baskın olsun.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. İçimden çıksana 2 saniye, şunları bir vurmak istiyorum ben. Dağıtmak istiyorum hepsini.
Yok vuramaz.
Kaçıyorum o zaman.
Videonun amacını bozuyorsun. Olmaz.
Kaçıyorum o zaman. Kaçtım.
Kaçacağım birader.
Aa, oo, buradan da geliyorlar. Abi arkamızda bir yerde köy vardı sanırım. Oraya bir gitsek, oraya bir baskın yaptırsak nasıl olur? Efsane olmaz mı? Gidemeyiz ki. Buradan gideceğiz. Buradan. Beni hep yanlış yönlendiriyorsun abi. Yeter, bıktım senden ya.
Arkada mıydı bu köy?
Arkadaşlar yani evet, şurada bir yerde, sol tarafta ileride bir yerdeydi sanırım. Buradan geldik çünkü.
Bilmiyorum. Ben hep beyaz ekran gördüğüm için bir şey anlamadım.
Beyaz ekran mı görüyorsun? Abi ışığı görüyorsun ya normal.
Şey kalkanları birleştirelim hadi. Kalkanla sancağı birleştirelim. Kalkanımız özel olsun.
Tamam olur abi. Artık bir özel kalkanımız var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aferin, böyle dediğimi yapacağım ondan sonra.
Abi bak içimdesin, yakarım kendimi, beni çıldırtma. Ben ölürsem sen de ölürsün ona göre.
Ne olur kendini yak.
Ben ölürsem sen de ölürsün bak.
Hadi.
Haberin olsun. Ha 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 ha, haberin olsun.
Hadi ne olur kendini yak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar basit aslında her şey ikiz olduktan. İkinizin de ve ikiziniz de tek düşüneceğiniz şey sınavlara o benim yerime girsin olmasın. Değil mi abi?
Nazif kalk.
Nazif kalk. Sınavı kaçırıyorsun.
Sizi kaçırdım.
Ona çok üzülmüştüm ya. Çocuk bir de şey yapıyor ya, üzülüyor ya bayağı.
Ben hiç üzülmedim, güldüm.
Sınava geçememişti değil mi o? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Herhalde.
Ah be abi.
Haberin olsun.
Be abi. Herkes mi kötü olur be abi? Ben niye efkarlandım yani? <laughs> Neyse.
Enayisin.
Arkadaşlar köye gidelim. Bir köylülerimizi kurtaralım. Tabii çok büyük bir sorumluluk altında olacağımızdan eminim. Ama köyü bulamıyorum. Neden bulamıyorum köyü? Köyün ne sıkıntısı var?
Köyü taşımışlar bence.
Köyü taşımamışlardır ya, öyle düşünmeyelim abi.
Bence taşımışlar.
Hayır ya, hayır hayır, saçma sapan düşünceler olmasın, ne olur ne olur. Ne olur yapma yapma. Olamaz olamaz, hayır. Burada bir yerde. Aa!
Taşımışlar. Aa bulduk.
Aa! Burada. Arkadaşlar şimdi düdük çalsın, çanlar çalsın. Kaçıyorsunuz köylüler.
Köylünün birisini bir eve kilitleyelim, kaybetmeyelim bu şeyi.
Tam şey yapalım. Biz baskını kazandık değil mi, eminiz? Biz baskını şey yaptık değil mi? Hani gelecekler yani, ona eminiz değil mi?
Evet ya, geliyor görmüyor musun? Yukarıda yazıyor.
Tamam bak şurayı bir açalım.
Bir tane köylü evine girsin, evine kilitleyelim onu.
Gir la hadi gir. Kapat abi kapıyı.
Deli herhalde.
Çalalım abi şunu.
Çalma çalma, köylünün birini kilitleyelim içeriye.
Koy abi.
Kapat.
Koy abi. Tamam gitti, bunlar gitti kalsın.
Üstünü kapat. Oradan kaçar çocuklar.
Tamam.
Tamam.
Neredeler şimdi bunlar?
Biraz şu zile bas bakayım, gösteriyor zili yerlerini.
Zil mi gösteriyor yerlerini?
Aynen.
Yani. Aa gördüm. Buradalar.
Gördün mü, zil gösterdi.
Buradalar. He, zil gösterdi abi aynen. Vur abi vur. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz köye? Kehanet mehanet yardım etmeye geliyorsunuz. Hayırdır lan?
Ne oldu, vuramıyorsun? Ben vuruyorum.
Abi vur, ne yapayım yani.
Ne oldu, sen vuramıyorsun?
Adamlar arbaleti düştü bu arada.
Düşsün abi, ne yapayım?
Bir yerine duracağım mı artık baba?
Abi vuruyoruz işte beraber zıplaya zıplaya. Ha? Şimdi bir yemek.
Tamam. İkinci baskın.
Yemek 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 yemek. Nam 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 nam, doydum.
Birader benle sen birleşince ölümsüz olduk.
Şimdi. Ya işte arkadaşlar bu ne demek oluyor?
Benim kaslarım hepimizi koruyor. Gördüm bak.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Öldür onu.
Gelin lan buraya. Buraya gelin lan. Gelin oğlum buraya.
Aa, haberin olsun.
Helal abi sana, helal be. Helal be sana. Vur abi. Aa böyle adam olacaksın işte. Ağzınızı burnunuzu dağıtırız oğlum. Vur abi. Abi vuruyor.
Aa, bu bize vurdu.
Ama aldık çaldık. Abi bir şey daha düştü. Ne düştü? Bayrak. Bayrağınız artık bizim aslan parçaları. Adam olacaksınız, bu köye gelmeyeceksiniz. Vallahi tokat manyağı yaparız size ha, ona göre. Adabınızı bilin. Adabınızı bilin.
Ya.
Abi sen ne diyorsun ya? Ha, nerede bunlar?
Nerede bu baskın?
Baskın basanındır koçum. Neredeler?
Aa, haberin olsun. Sudan mı geliyor acaba?
Neredesiniz? Yok artık daha neler abi. Öyle bir şey mümkün olacağını düşünmüyorum.
Mumdan çıkmış yangın.
Mumdan çıkmış yangın. Evlerinize lan. Yürüyün. Aa. Oo.
Aa, gördük.
Abi sıkıntı.
Bu vurursa sıkıntı. Bu vurursa sıkıntı.
Ben tutuyorum kanka, sen devam et.
Kalkan tut.
Tutuyorum da.
Bu galiba vuruyor. Dikkat et, kalkanı bırakma.
Vurmuyor, ittiriyor. Aa. Vur abi vur.
Aha, vuruyor zaten onlar bizim yerimize. Helal oğlum, aferin size.
Gelin lan şimdi. Helal abi, vur abi, vur abi. Bir daha. Bir daha abi. Bir daha.
Hadi öbürünün bir canı var.
Tamam bunun da.
Bunun da bir canı var.
Helal sana be. Başka var mı?
Biz var ya makineyiz he. Şşş.
Bize bulaşanın aklını alırız IQ'un mü? Arkadaşlar böyle konuşmayacağım ben normalde ama. Konuşmuyordum normalde ama. Hep Sercan abi yüzünden. Adanalı'da yaşıyor ya.
Ne o, sen hep böyle konuşuyorsun. Ay gün mü? O ne lan?
Allah cezanı vermişsin.
Oo!
3 tane büyücü geldi. Bu ne?
Birader bu büyücüler biraz sıkıntı olabilir Gobu.
Önce baltalılar. Önce baltalılar abi.
Baltalar ormana, ormanlar ağaca. Hareket etmesen de adama vursam Gobu.
Hareket etmiyorum zaten abi. Abi. Helal abi.
Vurdum.
Zümrütümüzü de aldık. Şu büyücüleri halletsek.
Yemek yemek yemek.
Vur abi.
Okçuları boş ver. Okçular kolay.
Okçular evet. Şunları vur. Vur abi. Bir daha. Helal abi sana be.
Yuvadır kuşlara.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan? He? Adi pislik. Sizsiniz değil mi lan baskını yaratana?
Bu baskın da bu kadardı ya. Kolaydı arkadaşlar her zamanki gibi.
Ya her zamanki gibi evet.
Ya.
Vur abi, vur vur. Vur abi. Tamamdır abi, vur abi. Vur abi. Siz var ya hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Bam.
Siz bir daha bu şehre gelirseniz var ya aklınızı alırım ha.
Aa, bir baskın daha var.
Son baskın.
Bir baskın daha var. Yemek yemek yemek.
Son baskın. Baskın basanındır. Basmayanın aklını çalarız. Kaç tane zümrüt oldu? 3 tane zümrütümüz oldu. Köyün kahramanı olacağız zaten. Aha. Abi bu sıkıntı olabilir.
Aa, üstüne binmiş bu sefer de.
Bu sıkıntı olabilir işte biraz abi. Evet bu bayağı sıkıntı gibi. Abi çok fazla var.
Aa, uyandırıcı geldi.
Çok fazla var abi.
Biz canımız çok gidiyor.
Ölüyor bu. Yemek yemek yemek.
Ekmeği niye aldın? Abi çok sıkıntı. Oh, öldük.
Senin yüzünden.
Arkadaşlar ya.
Niye kaçmıyorsun?
Ya arkadaşlar ya. Ya burada videonun sonuna gelelim ya.
Senin yüzünden.
O köyü kurtaramadık ya. Bu köye gelirlerse ağızlarınızı kırarız ama ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya.
Abo.
Tek beden olunca da anca bu kadar etraftan saldırdıkları için yapacağımız bir şey yok. Video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer intikam almamızı istiyorsanız da İkizcraft'ı beğenip like atıp yorum atıp devam etmesini sağlayabilirsiniz. Güzel yorumlarınızın hepsine kalp bırakacağım, söz veriyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beni hala desteklemek istiyorsanız da ekrana çıkan iki videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakmanızı dileğiyle dostlar. Ve bay bay.